Bizim pencereler ele karşıdır. Muhabbet dediğin karşı karşıdır. Girebilsen bu sinemde neler var. Gülüp oynadım ele karşıdır, karşıdır, ele karşıdır. Girebilsen bu sinemde neler var.
Paralar da ödenecek.
İnşallah.
Ödendiği zaman o şeylerin tamiratı yapılır.
İnşallah.
Yanan evlerin.
İnşallah. Biz de, biz de onun yapılmasını istiyoruz.
E bugünlerde devlet de bu günler için var.
Biz de Biz de devlet olmasa biz olmazdık, biz olmasak devlet olmaz.
He. Öyle zaten.
Aynı.
Öyle. Ee,
Allah var etsin. Sen bir ihtiyaç da varsa savcı hanımı bizim söyleyin, onlar e, Gönüllü Anneler Derneği üzerinden de katkı yaparlar diye düşünüyorum.
tamam.
Allah beterinden saklasın,
Baş üstü.
Amin, amin, amin.
Allah bir daha göstermesin. Allah'tan ki mala geldi, cana gelmesin, evlatlara gelmesin.
Yangında yanan evlerimize bu malzemeleri dağıttık. Bizim belediyenin ekipleri de burada Sayın Vekilim.
Bey aslan gibi adam ya. Allah razı olsun.
Sağ olun Sayın Vekilim.
Sağ olasın.
Allah razı olsun. Eksik olmayın Sayın Vekilim.
Çok sağ olasın. Görüştüm, arayacak sizleri hızlı bir şekilde. Sizin paralarınızı verecekler. Ee, başka sıkıntılarınız varsa onu bana söyle, halledelim. Başkanım Allah seni var etsin.
E, talimatlarınız varsa onları da yerine getirebiliriz. Sayın Vekilim, Fikri Naz teyzemiz
Benden de görüşmüştük. Sağ ol, Allah razı olsun. Çok teşekkür ettim. Allah hayırlı gün versin.
Başkanıma da sağ olsun. Başkanıma da sağ olsun.
Çok sağ ol. Çok sağ ol. Allah razı olsun. Allah hiçbir zaman da ağlatmasın. Başımızdan eksik. İnşallah hayırlısı olsun. İnşallah.
Yani inşallah onları da eksiklikleri de tamamlayacağız.
Tamam başkanım.
Ee, yardımcı olacağız inşallah. Tamam, geçmiş olsun diyorum değerli.
Amin, amin başkanım.
teslim ettik. Şimdi diğer ailelerimize geçeceğiz Sayın İl Başkanım. Arasına peynir de koyalım.
Fırının ekmeğin arasına koymazsın.
Daha pişmemiş.
He.
Başka bir zaman pişir gel.
İnşallah ha. Hani ki o he.
Yeni evinde, yeni ev.
He, he yeni evinde he.
Ha, yeni ev.
He.
Şimdi Göllü mahallemizdeyim. Ömer ağabeyimle beraberim. Sizin makine de burada. Ha, bu şeyin, o evinin suyunu da bir bağlasanız size zahmet.